Benim herkese merhabalar. Zürafaların yarışında bugün Cevher Bey'le birlikteyiz. Çok hızlı bir giriş oldu biliyorum. Çünkü yarışı aradık aradık, son saniye buldum efendim. Şu an Cevher Bey'de de galiba kayıttayız. Cevher Bey nasılsınız sevgili zürafacım?
Evet. İyiyim. Sen nasılsın? Oğlum oğlum ya sen takla atacaktım.
İyi.
Şerefsiz kafama kondun.
Ben de attım. <laughs> Bak bak bu yarış var ya Cevher, yaptım en iyi yarış şu ana kadar. Oğlum çok eğlenceli lan.
<laughs> Oğlum sen uçağı gördün mü?
Şşt birader, korna çal bakayım, ziline bas ziline. Vallahi teneke sıkıştırırım bak sana.
Oğlum senin bak boynuzlarını yolarım ha.
Şşş birader.
Kulaklarını yolarım.
Bak senin kafanı koparırım ha.
Hayırdır lan? Hadi.
Gel. Come on.
Koca kafalı Semih.
Bana.
Allah!
Cevahir, Cevahir öldüm öldüm.
Biraz birileri yolda mı çıktı lan? <laughs>
Ama ayıp be. Öldük be. Öldük bittik ya.
Bana Züfara here derler bugüne bugün.
Efendim bu Riders Republic tabi beta sürecinde paylaşamadık ama artık paylaşabilir miyiz onu da bilmiyorum, hayırlısı.
Da evet. <laughs> O kısmet.
Eğlenceli yarım saatlik bir versiyonu gelmişti zaten, izleyenleriniz vardır muhakkak. Bu da bu yarışa özel, şöyle buradan restart diyeyim.
Seni izle.
Oğlum çok gerideyim ben.
Allah ben kafayı çarptım, kafayı çarptım.
Ben düştüm. Geride kaldım ben çok. Geliyoruz efendim.
Oyunun sesi fazla bu arada, bende bayağı fazla herhalde.
Evet zürafalar. Benim de fazla merak etme. Sesler düzensiz ama olsun.
Tamam. Aha takla yeri geliyor.
Sen neredesin lan?
56'dayım.
Oha oğlum ya. Hayvan ne ara gittin oraya? Hayvan diyorum alınmıyorsun değil mi?
Oğlum ben bisiklet sürmek için doğmuşum.
Zürafasın diye diyorum.
Estağfurullah. Normalde demezsin yoksa değil mi?
Yok yok estağfurullah.
Şefersiz.
Aa, aha takla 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 takla. Taklatan zürafalar iş başında.
Yeni yer açıldı. Allah.
Yarış çok iyi değil mi ya Cevahir?
Baya güzel.
Ben bunu yaptım işte şans eseri. Oğlum çok keyifli lan.
<laughs> Zürafa evet çok eğlenceli.
Hani dönüp dönüp yapasım var şu an bu yarışı benim.
DLC olarak koşu yarışı getirmeliler. <laughs>
Yaparlar onda.
Hoppa. Adamlar zeki, bütün oyunları harmanladılar. Hop.
Yani içinde bir Far Cry eksik.
<laughs>
Ne yapıyorsun lan deli?
Semih.
Heh. Ne yapıyorsun lan manyak?
Oğlum bug'a girdim.
Evet, Buggysoft'a hoş geldiniz. Dur gördüm seni.
Lan çizgisinde bug'a girdim, geçemiyordum. Kafayı yerdim, yemin ediyorum oyunu silerdim. Takılı kaldım.
Evet, güzel bir yarış.
Evet.
Oh, o zaman hadi bir turlayalım şöyle kısa.
Bak ya <laughs> 5 saniye. 5 saniye orada kaldım. Lanet olsun.
<laughs> Oğlum çok tuhaf bir şey. Bu arada efendim güzel yarışlarını denedik böyle, işte snowboard var.
<laughs>
O şeyi alalım Cevher, kar motorlarını alıp gezelim.
Evet evet. O da benim hayalim. Ama sana şu kıyafet çekelim oğlum. Züfara kardeşim olsan da benim.
Hadi gidelim o zaman şeye.
Evet mekana.
Alana. Tipe bak tipe.
Yeah!
<laughs> Bu halk zürafa.
You want some, come get some.
<laughs>
Rank bonus 150 x.
Ediyor bir de ya.
Hata.
FFA event completed stars bike race,
Ama o ses senden mi geldi? Ben de oyundan geliyor sandım ya.
Evet, karateci.
road, event,
Nereye gidiyoruz? Neredesin sen?
Şeye, mekana. Mekana attı beni geri.
Aa. Hello Barbie girl.
Ben mekanda niye yalnızım lan?
Bir dakika ben de geleceğim oraya da.
bike race,
Yeri unuttum. Ha.
fast track,
Tamam. Fast travel.
Social'dan davet edi şey yapayım mı? Direkt 3'e basınca oluyor çünkü.
Yok yok geldim geldim. Ha neredesin?
Hop. Gün batımı var la burada.
Birader.
Bir ses sürüyor. Heh.
Bisiklet süreceğim beni bul. Ha gördüm seni, düştün.
Allah oturdum. Gördüm gördüm karşılasın. Burada niye kimse yok lan şu an?
Vallahi bence bu şey kapalı yer yani bize özel. Yo var.
Daha demin vardı birileri.
Na dayı burada. Ne yapıyorsun birader?
Azlar daha demin çok fazlalardı. Şimdi gel benimle, gel benimle.
Evet.
tricks,
Bak şuraya geç bir şu mekana.
Kendimi sana bağlayabiliyor muyum ya şu ışıkla?
shop shop menu,
<laughs> Yürü git.
<laughs> Şap şap menü.
shop on a daily
<laughs> O ne?
Aynen.
basis, find this pre-order.
Şap şapa gir bir.
<laughs> Şap şap menü. Evet.
Ablam biraz zayıfla ya. Bu nedir? Orada G şey var.
Ne?
Shop kısmına gel.
13.000. Evet şaptayım.
Heh, oradan ileriye doğru sar da D ile.
Credit, Roadie Racer, High Voltage, Go, Love Bites, Dark Armor,
D ile gel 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 gel. Orada bak zürafa var, gördün mü?
Aa Dino var lan.
Gigi the Bouncer var.
Love Bite Armor, GG the Bouncer.
Hayır hayır, ben Dino'yu alacaktım, almadım. İkimiz zürafa kardeşi olalım diye. Sen zürafayım deyince onu aldım ben.
Buy $0.
Ama zürafanın sadece kafası var yeğenim ya.
Satma. Hayır hayır. Al bir zürafayı. Ya şerefsiz,
Kafayı aldım.
Buy do you buy 0 buy item per
satma köpek. Heh.
Evet.
Şimdi şeye gel bir.
armor.
Oradan Customize'a gel.
Bir dakika geldim.
Gear.
Oradan Outfit'e gel.
Evet.
Bike race.
Şimdi bak orada Bike Race ve Explore and Toys'ta kıyafetini ayarla zürafa olarak. Altını falan istediğin şekilde ayarlayabilirsin böyle.
Explo and outfit set.
Ha bir dakika.
Head.
Ben kendime göre ayarladım onu.
Black GG the Bounce Black helmet Integral blue helmet.
Şap şap menü nedir hakikaten ha?
Geri nasıl dönüyorum şu zaman? Lan komple çıktı ya.
Shop shop menu. Pre-order.
Allah belanı vermesin.
Dur.
F'ye basınca ne yapıyor lan? Senin üzerine F yanıyor. Ne o?
Gear.
Bilmiyorum yeğenim ben de.
Explo and toys.
Ha, seni reportluyorum. <laughs> Olabilir, mantıklı.
Reportla beni bence de.
Outfit set.
Face'i geç tamam. Altımıza ne giyiyoruz?
Oo, değil mi?
Top.
Ne lan?
Red flannel.
Adam motoru paraşüt şey yapıyor, kullanıyor.
Bottom, baggy jeans black. Footwear, brown sneakers.
Motorlu paraşüt kullanıyor.
He, sırtında motor var.
Oha. O da güzelmiş.
Ne diyorlarsa artık ona. Vallahi çok güzel.
X.
Bike Race'e de aynısını yapalım.
Outfits. Gigi the Bouncer, helm. Neck.
Tamam gelse sadece şey kask takacağım ya bir dakika.
Bike race.
Snow Race'e de yapayım.
Snow race.
Ya Snow Tricks pardon.
Outfits.
Hat.
Gigi the Bouncer. Head.
Tamam ben oldum yani.
Outfits. Shop shop menu.
Yeğenim bizim hanım burada.
Bakayım.
Ben kendisiyle konuşuyorum şöyle.
Mass.
Fazla tabii son zamanlarda kilo aldı.
Ablacım sen ne yapmışsın ya? Ağır Yaşamlar programına katıl sen.
<laughs> Lan. Hakikaten.
Bu oğlum dur kafamı göremiyorum ben ya.
Semih ne haber? Ne yapıyorsun?
Fotoğraf modu nerede?
Oğlum, bak şeye bas bir, ikiye bas bir. İkiden fotoğrafa
Heh tamam.
Photo, battle, photo mode.
gel, sol tarafa. Çok komik şey oluyor. Dur dur, yan yana gelelim, yan yana gelelim.
Bu ne lan?
Dur dur. Yanına geleyim bir. Gel şuraya bir poz verelim.
Mash space to get up.
Öldüm.
Ne yapıyorsun lan?
Karakter düştü.
Gel gel. Heh şöyle.
Bence motorların üzerinde poz versek. Ha, gel gel şu uca gel bari. Gel gel gel.
Tamam.
Heh, şöyle dön önünü.
Allah düşüyordum lan.
Karakter çok gidiyor yeni.
Evet, niye o kadar dengesiz gidiyor?
Tamam dur.
Heh, böyle arkadan geçene bak.
Photo mode.
Oho!
Aa, onu da çektim. Dur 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 dur.
Ondan istiyorum. Ondan istiyorum.
İleri nasıl gidiyor lan bu?
Şeyle, mouse'un topuyla. Scroll. Dur ben de bakayım şöyle.
Evet, kamerası çok garipmiş yeğenim. Başım dönüyor şu an.
Evet, çok saçma. Aa, bu arada şeyi değiştirebiliyorsun. Saati falan ayarlayabiliyorsun direkt oradan. Yön tuşlarıyla.
Bir dakika.
Dur biraz sabaha alalım biraz. Aha. <chuckles> Şöyle saati böyle ayarlayalım. Ha, dust'ı falan da o yağmuru, karı falan ayarlayabiliyorsun. Brightness'ı vermeye gerek yok.
Oo.
Oğlum senin suratına niye nur indi? <laughs> Tiplere bak.
Bir dakika, böyle yap.
Senin çok komik olduklar. Dur bakayım şöyle.
He. Tamam, sis istemiyoruz ya. Ah. Filtre. Şu iyi. Tamam.
Seninle ikiz kardeşler gibi olduk. Oturma organımız birbirine bağlı fotoğrafta da. Heh, tamam şöyle iyi oldu.
Tamam, bunları boş ver. Brightness'ı birazcık aç. Tamam, güzel. Nasıl çekiyoruz? Hadi take picture yapalım.
Ben şey yaptım böyle, yakaladım ekranda. Heh, ben de tek picture diyeyim.
Şöyle ben de yakaladım. Tamam. Şey yapacaktım lan, dur, ne yapacaktık? Bir şey yapacaktık ya. Motorlara binecektik biz.
Heh. Evet. Bak güzel olan ne biliyor musun?
Photo mode.
Heh.
Heh, şu an yan yanayız değil mi?
Evet.
Şuradan atla bir. Gel atla. Buradan buradan. Heh. Şöyle. Ha, burada bisikletle mi gidelim şeyle mi? İstediğin yere gidebiliyorsun buradan. Ak git yani.
Fark etmez. Benim kızak yapasım var bu arada.
Gerekirse bisikletle gidelim.
Tamam, aldım bisikleti, geliyorum.
Bak dağlı, karlı dağlara da gideriz oradan.
Kafası çok büyük oğlum bu zürafanın ya.
<chuckles> Oğlum çok güzel. Giderken çok komik olmuyor mu? Böyle sağa sola sallanıyor ya.
Evet, sallanıyor.
<chuckles>
Ayyaş gibi valla.
Oho!
Cevher yavaş gel.
Oho! Oğlum free moddayız ya şu an bir de. Çok rahat lan, çok zevkli.
Oğlum çok eğlenceli lan. Sadece çok gömülüyor be lastik. Sen neredesin?
Evet.
Geliyorsun değil mi arkamda? Mavi ışık arkamda mı?
Arkandayım, arkandayım. Aşağı doğru gittim ben ama. Daha Allah belanı vermesin.
Tamam, geliyorum geliyorum.
<chuckles> Orada au yapan sen misin lan?
Evet <laughs> evet, çarpılıyorum da.
<chuckles> Evet.
Ne tarafa gittim oğlum? Burada bir sürü insan var burada.
İnsanlar ne yapıyor lan burada? Burada burada. Geldim ben de yanlarına geldim.
Suya girdim ben ya. Mangal yakıyor lan adam.
Suyun dibindeyim bak. Oğlum bir sürü kişi var lan burada.
Evet evet. İnsanlar burayı keşfetmiş. Cevher ne yapıyorsun orada deli?
Heh.
Arkana bak arkana.
Vallahi aşiret gibi gidiyorlar, onları izliyorum. Bakamıyorum ki.
Mash space to get up.
Gel geç.
Öldüm ya. Oğlum çok keyifli lan orası, bir dakika.
Dur dur. Durdum. Dur şeyi alalım bize. Diğer aracı alalım mı?
Hangine?
Senin dediğini.
Ama o burada gitmez ki, o kar aracı lan.
Şeyi. Adam yanımızdan geçti bak, görmüyor musun?
O buraya ait değil yeğenim. Karlı bölgeye bir gidelim öyle.
Ya ne karlı bölgesi.
Ya salak.
<laughs>
<laughs> Ya öldüm senin yüzünden şerefsiz.
Yeah.
Photo mode.
Bekle ben de alayım o zaman.
Ne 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 ne. Semih şey yap, AD yapsana. <laughs>
Yanına geleceğim, dur dur.
Görüyor musun? Heh.
Ay üstteyim. Gördüm seni. Heh.
Heh. Bak sadece AD yapsana, AD. <laughs>
Seni gidi topal. Bu gece de burada kal.
Seni gidi züfara. Hadi gidelim.
Korna yok be.
Ve
Korna niye yok lan bunda Cevahir?
Allah. Yok mu?
Yok, ben karlı yere çıkacağım Cevahir. Ben kayak yap. Gel gel tepeye çıkalım, kayak yapalım Cevahir.
Tamam geliyorum. İnsanlar deli gibi yardırıyor gidiyor buradan.
Evet evet. Onların sonu olmayan bir yola girdiler Cevahir.
Evet.
En tepe neresi var? Şu ileride gördüm Cevahir, gel.
Şuradan bir yere çıkıyorum ben ama.
Ben first person'a gidiyorum.
Geliyor musun?
Ben gidiyorum oğlum önde.
Ne kadar önde? Göremiyorum ki seni.
Ben önde bir tane kar tepe var. Oraya gidiyorum işte.
Yoksa terse mi çıktın lan sen?
Yarısı çimen yarısı kar.
Ben seni nasıl görebilirim lan?
Haritadan görebilirsin M'ye basıp.
Go to group member diye seçenek var. Tıklayınca ne oluyor? Hop senin yanına atıyor herhalde.
CewoHere has teleport to
Aynen.
Oo selamünaleyküm.
Ha güzel.
SEMYH0.
Vay be, kuru bunu da düşmüş. Kuru ne lan? Ubisoft bunu da mı düşmüş? Şimdi yerim burada.
Vallahi mantıklı.
Allah, kızakları alalım burada.
Oğlum karşıdaki karlı dağa gidiyordum ben. Sen buraya getirdin beni.
Nerede lan?
Karşıda.
Dur geliyorum. Karşıda nerede var lan?
Bak şuradan bakınca karşıda. Allah belanı. Ha bak mesela gördün mü? Semih! Semih duramıyorum.
Allah belanı vermesin. Senin yüzünden ben de düştüm.
Bas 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 karşıdaki dağa çıkalım. Gel.
Oğlum ya bunlarla buradan inilmez ki ya.
Gidiyor işte ne güzel. Bunu artık hareket yapılmıyor.
Mantıklarına tüküreyim.
Aa!
Mash space to
Öldüm.
Öldüm.
get up.
Aa!
<laughs>
Kalk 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 bir şey yok.
Kalk yerinde yat kalk.
<laughs> Buradan karşıdaki dağa işte dümdüz. Ah sektim ben taştan.
Mouse'u yukarı iteklemekten manyak oldum.
Mouse'u niye tekliyorsun lan?
Oğlum önümü görmüyorum.
Ha.
First person'a geç Cevher.
Bakayım first person nasıl?
First person çok güzel.
Oo, first person güzelmiş ya.
Hissiyatı güzel.
Bayağı güzel. Zıplarken filan tam gerçekçi oluyor.
Ama burası alçak ya. Diğer taraf daha iyiydi be.
Third person'da kafamı görmek daha zevkli ama. Ah! Ah! <laughs>
<laughs> Cevher, karakter tırmanıyor.
Al ben de sallarım o zaman. <laughs>
Lan karakter tırmanıyor.
Evet evet.
Emekliyor.
Zıplama animasyonu eklemeyip tırmanmayı eklemişler. <laughs>
Baba kafaya bak Cevher benim. Kafaya bak kafaya. Arkandayım arkanda çabuk.
Görüyorum oğlum görüyorum.
Nereye gidelim? Mangal yakalım.
Buradan aşağı snowboardlarla mı inelim?
Hadi inelim, dur snowboard alalım.
Dur lan o değil o değil Allah belanı.
Heh. Tamam hazırım ben.
Yeah.
Hadi gidelim.
Hadi. İlk ölen kazanır.
Yaha!
<laughs>
Ben öldüm. <laughs> Şaka şaka daha değil.
Aa! Öldüm.
Şakadır o şaka.
Hadi bakayım. Aa, manuel aldım ya otomatik. Aha!
Mash space to
Oğlum kaya burası. Allah belanı vermesin.
Oo.
Tamam tamam tamam.
Ben karşı dağa çıkıyorum Cevahir. <laughs>
Heh, vallahi yaptım.
Burada sakat olur olmaz burada.
Oğlum ya adam akıllı karlı bir yere gidebilir miyiz Cevahir?
Komple istiyorsan transfer olalım o karlı dağlara.
Ben de onu diyorum işte, karlı yere gidelim direkt. Şurada solda üstte.
Tamam hadi git.
Bak sol üstte gel. Nasıl gidebiliriz direkt buraya?
Geldim.
Helikopter drop. Helikopterle gidiyormuşuz.
O sol
Fast travel,
Yarışını mı açsak? Ne yapsak direkt?
istediğin şey değil, şurası herhalde.
snow tricks, snowpark, event.
Dur bak şuraya. Bak bak bekle. Ben atladım şimdi. Gel benim yanıma direkt.
Snow tricks. Fast travel star shoots.
Ben mekandayım. Ohohoho.
Sen misin lan bu acaba? Dur geldim ama. Heh.
Oğlum şeye bas. Ha evet geldin. Ne haber? Ha?
İyi senden. Nereye gideceğiz?
Hadi gel aşağı gidelim buradan.
Karakter gitmiyor ki. Manyağa bağladım.
Woohoo! Oğlum şuraya baksana.
Ay o gittiğimiz yerde yarış var lan bu arada. Aha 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 uçacağım Allah. Kafam sıkıştı araya.
Aa oturma organım. Tamam güzel güzel.
Bak Cevahir.
<laughs> Tipe bak.
Burası benden sorulur. Bak gördün mü hareketi? Hareketi kes.
<laughs>
Bak şimdi bak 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 bak.
Hızlandırıyor mu?
Evet.
Lan ooo yanlışlıkla hareket yaptım.
Bak şimdi bak bak geliyor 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 geliyor.
Kelleyi vuruyordum. Niye oraya gidiyorum? Ben senden gidiyorum.
One of the most thrilling stunt challenges in a wingsuit ever.
Allah belanı.
Head on over and test out your dodge.
Ben şeyi istiyorum Cevahir ya, şu roketli değil de normal windsurf var ya, onu istiyorum ben ya.
Woohoo! Ya konacaktım ya demire efendim. Yarışına bakalım. Şurada bir yere kadar aşağı kadar gidelim.
Yarış yok yok, açmak gerekiyor yeni. Seviye atlaman lazım.
Semih!
Allah.
Aa kafam.
Ryder, it's time for some mass race mayhem!
Sen önde giden sensin herhalde. Yardırıyorsun öyle.
Herhalde.
Aa yeni yarış olmuş. Aa şey gibi yapmışlar. Forza gibi yapmışlar onu.
Dur geliyorum. Evet arkandayım Cevahir.
Ha landing'im iyi oldu. Şimdi bir daha. Allah belanı vermesin.
Oğlum ben daha iyi hızlanıyordum buralarda. Ne oldu bana ya? Bozdum ben de ya.
Ah bad landing oldu. Geliyorum.
Hareketi ben seni yakalamaya çalışıyorum. Aha aha geldim geldim.
Oğlum bayağı iyi hareket yaptım ben ha.
Oğlum ben oraya çıkamadım.
Allah!
Ah Allah'ına kavuştum ben.
Lan!
<laughs> Ne oldu lan, öldün mü he? Öldün mü?
Ne oldu? Ne oldu?
Saklandım ben.
Semih niye öyle oldu?
Bilmiyorum ki ne yaptın sen?
Oğlum uçtun gökyüzüne.
Bravo sana. Şu an neredesin Cevahir?
Vallahi doğduğum yerdeyim.
Doğduğun yer neresi oğlum?
Gel finish'e gel. Finish'in oraya geliyorum.
Finişteyim. Doğduğun ev kaderindir Cevahir. Neredesin?
Finish'teyim.
Heh gördüm seni.
Merhaba.
Evet. Başka neyimiz var Cevahir bizim?
Bisikletimiz var.
Başka?
Şeyimiz var.
Bisiklet var. Ha bunun bir de şey var. İki ayaklısı var. Bir de motorumuz var. Her şeyi kullanmışız. Ben yarış bisikleti alıyorum bir tane. Heh.
Bunun bir de şeyi var. Normal kızağı var bak. O da güzel gidiyor.
Biliyorum biliyorum onu. Cevahir şu an yanıyor gibisin.
Ben bunu süreceğim biraz. Bak nasıl?
Dur ben de süreyim. Şunu değiştir.
Whee!
Evet. Heh.
Böyle daha komik duruyor karakter.
Hiç kayak yaptın mı Cevahir?
<laughs> Tabii tabii her zaman. Küçüklüğümüzden beri. Maalesef efendim.
Ben hep yapmak istedim ama hep korktum ya.
Onu bizim Volkan'a soracaksın ya.
Ya Volkan'a yapmadığı bir şey mi kaldı acaba Volkan'ın?
Her yerde yaptı şerefsiz.
Adam hayatı son demine kadar yaşadı.
Vallahi o. Vallahi ya.
Yaşamaya da devam ediyor.
O zaman buradan uçalım Semih.
Ben nasıl takla attım lan öyle? Bir dakika.
Aa!
Ama da takla atması çok kolaymış lan.
Bir şey yok.
Cevahir sağa sola da bas bak bu arada.
Bir şey ezdim ama sıkıntı yok. Evet yapıyorum onu da. Aa, perfect landing. Yok, çok güzel.
Önümde biri var Cevahir. Döveyim mi bunu Cevahir?
Bu arada yeğenim ters gidiyorum bir dakika.
Kıstırayım mı? Heh.
<laughs> 8 kişiye kadar mı destekliyormuş? Yok, 6 kişiye kadar. Normal kurum 6 4'e kadar mıydı bizim kurum?
6 6. 7.
Kurumda.
7'ye, evet 7'ye kadardı.
7 mi? Allah Allah.
He.
Ben niye 4 hatırlıyorum?
Gerçi ha bir dakika, açık serverlar 7, normal kendimiz girdiğimizde 4'tü galiba. Burası ne lan böyle, bir dakika.
Evet.
Cevahir bunlar ne?
Vallahi ha, kendimi durdurdum hızlıca. Merhaba. Kamyon lastiği eklemişler yani. Muhsin Usta'nın işi bu.
Ne yapacağız bunları?
Oo, gel bisikletle buradan gidelim. Parkur varmış, gel. O değil lan.
Bir dakika. Bir dakika. Daha bisikleti. Heh.
Heh. Hadi. Şu önden gidelim de lan.
Nerede varmış parkur?
Burada hani aşağı doğru gidenlere diyorum.
Ha.
İnek kıyafeti var lan.
Oğlum, sen yarış bisikleti mi aldın kendine?
Yo, aynı bisiklet. 246 olan.
Heh. Oğlum yanında pembe tişörtlü bir dayı var.
Allah belanı versin. Oğlum önümde bir tane herifin teki gidiyor dengesiz gibi. Görmen lazım onu.
Arkadaşlar çakallık yapma.
<laughs>
Birader.
O içinden geçiyor lan. NPC ya. Kamerayı döndüremiyorum.
Lan dayıcım ne yapıyorsun, manyak mısın nesin?
O içinden geçiyor değil mi?
Cevahir çok pis gidiyorum. Evet. Hayır çarpabiliyorum oğlum ben ona.
Ben arkandayım. Yok yok o değil, dayı diyorum. İçinden geçiyor.
Ha.
Onlar NPC ya. Aa, şu bisikletler çok güzel bak.
Pembeliyim diyorsun yoksa?
Ben de istiyorum ondan. Böyle şey jantların yanında şey var. Kapak gibi şeyler var. Ne deniyorsa o bisikletlere.
Evet pembeli diyorsun işte. Aynı dayı.
Evet.
Güzel o ya. Oğlum burada Allah bir sürü var o dayıdan. Bunlardan çok var Cevahir.
Mad respect if you nail this stunt
Ha?
Bunlardan çok var diyorum. <laughs>
challenge in Yosemite.
Evet.
Get to it because it'll push your proximity skills to the
Ama şey güzel, parkur olarak güzel değil mi?
Evet.
limit.
Oğlum ben beğendim ya oyunu.
Aynen. Eğlenceli vallahi ya.
Allah çok pis kaptırdım şu an. Ben nereye çıktım ya? Cevahir sen neredesin? Gelmiyor mu?
Ben kafamı çarpıp duruyorum.
Oğlum karşıda bir şey yazıyor lan, bir dakika.
Heh. Jandarma mı?
Dağda bir şey yazıyor.
Adamın ismidir o.
Bilmiyorum. Ben gördüm seni. Oğlum arkandan duman çıkıyor Cevahir.
Allah! <laughs> Allah!
Zıpla zıpla.
Allah!
Zevkli oluyor.
Şş birader.
Go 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 go. Hayırdır lan? Züfara.
Rüzgarıma gir, rüzgarıma.
Giriliyor mu lan? Bakayım. <laughs> Ya öyle bir şey olmuyor herhalde. Bunu da yaparlar vallahi. <laughs> O ne? Orada bir tane göz var. Ha, mekan keşfedeceğiz herhalde. Gel gel. Göze gelelim.
Göze gele hoş geldiniz.
Ha, landmark yapıyorsun buraya. Güzel.
Ben yapamadım Cevher.
Oo! Manzaraya bak lan.
Bir.
Çok güzel lan manzara.
Landmark.
Ben de yaptım bir dakika. Evet, bu güzel manzara eşliğinde o zaman son yapayım ben kendi videom için.
Of.
Efendim yarım saatlik videomuz da vardı, onu da izlemek isteyen arkadaşlar bir şekilde kanaldan bulabilirler.
Cathedral Rocks mighty spicy. Towering 2,000 feet skyward, the Cathedral Rocks are among the most massive rock formations in the valley.
Şimdilik yavaştan artık bizden bu kadar. Bir sonraki içeriklerde görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Some of the first serious rock climbing done in the